Kumaşın tamamı paydadaki rakamdan 7 metre olsun. Metresi 3 liradan satıldığından dolayı 7 çarpı 3'ten elde edilen para 21 liradır. Kumaş 2 bölü 7 oranında çekiyormuş. 7'nin 2 bölü 7'si 2'dir. 7 eksi 2'den elimizde kalan kumaş 5 metredir. 5 metre x liradan satılarak yine 21 lira kazanılmalıdır. Buna göre x eşittir 21 bölü 5 liradır. 21 bölü 5 4.2 lira demektir. Başlangıçta 1 metre kumaşı 3 liradan satıyorduk. Şimdi ise 4.2 liradan satmalıyız. Aradaki fark 1.2 liradır. 1.2 lira ise 120 kuruştur. Cevap C seçeneğidir.